Herkese Fatma Mutfakta kanalından merhabalar. Bugün sizler için vişne kompostosu tarifim var ve bir de buzdolabında vişne nasıl muhafaza edilir ve nasıl ayıklanıp temizlenip muhafaza edilebilir sizlerle bunu paylaştım. Öyleyse videomun tüm detaylarına hemen başlayalım. Benim gibi vişne severler bu tarifimi kaydetmeyi unutmayın. Kışın sizler de vişneli cheesecake veya vişneli brownie, komposto canınız istediğinde kolaylıkla yapabileceğiniz bir tarif. Öncelikle vişnelerimizi güzelce yıkayalım. Yıkadıktan sonra sap ve yaprak kısımlarını vişneden arındıralım. Ardından bir pipet yardımıyla vişnenin içerisindeki çekirdeği çıkartalım. Dilerseniz vişne aparatıyla da yapabilirsiniz. Veya iğne yardımıyla veya benim gibi pipetle de bu işlemi yapabilirsiniz. Bu şekilde çok kolaylık oluyor. Bu kısımları birazcık hızlandırdım videonun ama detaylıca görmenizi de istediğim için kesmeden tüm aşamaları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yazdan bu şekilde yaptığımız zaman kışın canımız cheesecake istediğinde veya vişneli brownie istediğinde veya komposto istediğimizde buzluktan, dondurucudan hemen çıkartıp çözülmesini bile beklemeden komposto yapabilirsiniz. Tabii ki keklere, kurabiyelere veya cheesecake'lere koyacaksanız eğer çözülmesini bekledikten sonra vişnelerinizi istediğiniz kadar alıp yapabilirsiniz. Ben her sene bu işlemi yaparım ve gerçekten çok kolaylık oluyor. Benim gibi vişneyi de seviyorsanız mutlaka dondurucunuzda yazdan vişnelerinizi hazırlayın. Birkaç adet buzdolabı poşeti hazırlıyorum. İçerisine vişnelerimi koymak için. İstediğiniz miktarda kiloluk veya yarım kiloluk olarak ayarlayabilirsiniz. Ben tamamen keklere, pastalara ne kadar koyacaksam o şekilde ayarladım. Her aşamasını görmenizi istediğim için detaylıca çekmeye çalıştım sevgili takipçilerim. Şu anda da buzdolabı poşetlerin içerisine koyarken bu kısım birazcık uzun sürdüğü için videoyu hızlandırarak sizlerle paylaşıyorum. Sizler de sıkılmamış olursunuz.
Buzdolabı poşetine koyduğum vişnelerimi şimdi içerisine bir pipet koyuyorum ve havasını alıyorum. Bu işlemle poşetin içerisinde hiçbir şekilde hava kalmayacak. Havasını aldıktan sonra sıkıca düğüm atıyorum. Hepsine aynı işlemi uyguluyorum. Dondurucuda vişne nasıl muhafaza edilir, vişne nasıl saklanır bunu sizlerle paylaştım elimden geldiğince. Şimdi vişnelerimi buzluğa, dondurucuma koyacağım. Donduktan sonra komposto yapacağız. Tabii ben bir gün öncesinden yapmıştım vişnelerimi. Bu şekilde buzluğa koydum ve bir gün sonrasında 1 kilo gelebilecek şekilde vişne poşetimi açıyorum ve tenceremin içerisine alıyorum. Hiçbir şekilde çözülmesini beklemenize gerek yok. Tencerenin içerisine aldıktan sonra zaten suyunu ekleyeceğiz. Suyuyla birlikte kaynayacak. O yüzden çözüldükten sonra zaten kompostomuzu hazırlamış olacağız. Tenceremin içerisine 1 kilo kadar vişnemi ekledim. Üzerine 3 litre suyumu ilave ediyorum. 1 kilo vişneye 4 litre su da ilave edilebilir ama ben biraz daha vişnenin yoğun tadını sevdiğim için 3 litre su ilave ettim. Kompostomuzun suyunu ilave ettikten sonra kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Ocağın altı açık bir şekilde kaynayana kadar kompostomuzu pişiriyoruz. Kompostomuz kaynayıp piştikten sonra toz şekerimizi ilave ediyoruz. 3 su bardağı toz şekeri ilave ettim. Daha az tatlı seviyorsanız 2 su bardağı toz şekeri de ilave edebilirsiniz. 4-5 adet limon tuzu ilave ettim. Ve şeker ve limon tuzunu ardı ardına ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Yaklaşık bir 10 dakika kadar daha pişiriyorum.
Vişne kompostom pişti, soğudu. Gördüğünüz gibi şimdi kabımıza alacağız ve süzgeç yardımıyla süzeceğiz. Vişnelerin kalan posasından çok güzel marmelat da yapabilirsiniz veya yoğurtla birlikte tüketebilirsiniz veya pestil yapabilirsiniz. Geçen yaz ben kirazdan pestil yapmıştım. Vişneden de çok lezzetli olacağına eminim. Süzgeç yardımıyla vişne kompostomuzu süzdükten sonra vişne suyumuz hazır. Dilerseniz taneli bir şekilde komposto olarak tüketebilirsiniz. Dilerseniz benim gibi süzgeçten geçirip vişne suyu olarak tüketebilirsiniz. İnanın çok lezzetli oldu. Hazır almak yerine evde daha sağlıklı, daha doğal yapabilirsiniz ve çocuklarınızla birlikte tüketebilirsiniz. Bir videomun daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yepyeni, birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı, beni desteklemek için videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.